Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şu anda canlı yayını Mistik Astroloji kanalından yapıyorum. Çünkü Matrix'i ayarlayamadım. Birazdan oraya yükleyeceğim. Hemen sözü uzatmadan size formülü vereceğim. Sonra açıklamasını yapacağım. Arkadaşlar tüm malzememiz bunlar. Zencefil, zerdeçal, bol sarımsak ve limon. Sarımsak hariç hepsini kabuklarıyla kullanacağız. Şimdi ilk başlayanlar için iki diş sarımsak, bir parça zence, zerdeçal, bir parça zencefil ve biraz da limon kabuğu yeterli. İlk başlayanlar için, özellikle kalp hastası olanlar, diyabet hastası olanlar ve tansiyon hastası olanlar için e, bu ölçü yeterli. Haftada bir hatta yeterli. Fakat diğerleri için bir baş sarımsak, hatta bir buçuk baş sarımsak olabilir. Şimdi ben desem ki her gün şunu yiyeceksiniz ve bir saniye. Her gün şu kadar, hatta şu kadar zencefil yiyeceksiniz. Hatta biraz daha bile koyabilirim, çok az. Her gün şu kadar, şu kadar ve hatta şu kadar zerdeçal yiyeceksiniz ve bu kadar da limon kabuğu tüketeceksiniz desem hepsini ayrı ayrı tüketmeniz çok zor. Belki kiminiz bu formülü biliyordur. Fakat hepsini şimdi ben bunun içerisinde ezeceğim. Biraz kısacağım sesini gürültü olmasın diye. Ve geri kalan tüm malzemeyi koyuyorum. Zencefil, daha fazla da koyabilirsiniz. Zerdeçal ve tüm sarımsakları. Tekrar kısıyorum sesini, ses olmasın diye.
Evet arkadaşlar, bu ilginç formül bu kadar. İçindeki malzemeyi daha da ezebilirsiniz. Ben biraz kısa kestim. İçerisine koyuyorum bir kasenin. Şöyle bir şey çıkıyor. Ve iyotlu tuz kullanıyorum. İyotlu tuzu kullanın. İçerisine limonumuzu koyuyoruz ve zeytinyağı. Ne kadar sarımsak koyduğumu gördünüz değil mi? Bunu hafta sonu deneyin. Arkadaşlar bu çok özel bir formül. Önce formülü verdim, birazdan konuşmasını yapacağım. Hafta sonu deneyin. Bunu salatalara koyabilirsiniz, balığın üstüne, her şeyin üzerine koyabilirsiniz. Ya da benim gibi olduğu gibi tüketebilirsiniz. Şöyle bir göstereyim nasıl yediğimi. <laughs> Aynı gün, aynı gün koku oluyor. Ama bir gün sonra koku sıfır. Ben bunu Tayland'da öğrendim. Hua Hin'e gitmiştim. Orada deniz ürünlerinin yanına sos olarak verilmişti. Ve şeften tarifini istemiştim. İçine limon yoktu o sırada. Limon koyarsam kokunun bir gün sonra hiç olmayacağını söyledi. Ve gerçekten koku olmuyor. Müthiş bir detoks. Çok lezzetli. Bütün bu malzemeyi tek tek tüketmeniz mümkün değil. Ama bu şekilde bu sosla yiyorsunuz. Ve arkadaşlar ben çok rahat söylüyorum. Benim vücudumdaki enfeksiyon oranı sıfır ve iç yağ oranım yüzde bir. Ben bunlara, bunları tükettiğimden beri bu testleri yaptırıyorum ve bu şekilde bir oranım var. Ayrıca biliyorsunuz ki zerdeçal vücutta, e, beyinde ve bağırsaklarda üretilen serotonin hormonunu tetikliyor. Daha fazla salgılanmasını sağlıyor. Bizi mutlu ediyor. Bu tarz detokslar vücudumuzda, organlarımızda biriken toksiklerin tamamını atmamıza, düzgün kullanırsak tamamını atmamıza yardımcı oluyor.
Başka ne? Orada bir not aldım, ona bakıyorum. Ayrıca vücudum kokacak diye de korkmayın. Hiçbir şekilde vücut kokmuyor. Ee, ama yine de e, toksit atılma, atılımına yardımcı olmak istiyorsanız hmm, banyoda fırçanız olsun. Ben her gün fırçayı kullanıyorum. Bir sürü şeyler söyleniyor. İşte hafta bir yapılması gerekiyor, ayda bir yapılması gerekiyor diye. Fırçalayın. Cildinizin altındaki e, bütün o kılcal damarlar hareketlensin, vücudunuz hareketlensin ve şifa olsun diyorum. Hoşça kalın.